Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika'dan dikkat çeken Türkiye açıklaması geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Don Fried, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine dair Türkiye'nin dile getirdiği endişelerle ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Avrupa ve Avrasya İşleri Müsteşarı Karen Donfried, Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği konusundaki meşru endişelerini tanıdıklarını belirterek bu sorunların en yakın zamanda çözüleceğini düşündüklerini aktardı. Türkiye bizim çok büyük ve sağlam bir müttefikimiz. Bizler Türkleri dost olarak görüyoruz. Bizler hem barışta hem de savaşta Türklerle her zaman aynı cephedeyiz ifadelerini kullanarak Türkiye'ye çok büyük destek verdi. Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği başvurusu konusunda bir oturum gerçekleştirdi. Oturumun açılışında Komite Başkanı Demokrat Bob Menendez'le Cumhuriyetli Jim Risch arasında Türkiye konusunda kısa bir atışma yaşandı. Menendez, Türkiye'nin söz konusu iki ülkenin NATO üyeliğine yaptığı itirazın Rusya'nın çıkarlarına hizmet ettiğini öne sürmesi üzerine Risch, hem İsveç hem Finlandiya bize Türkiye ile görüşmelerini iyi niyette yaptıklarını bildirdiler. Bu konuyu bu ülkelere bırakmak en iyisi. Ama şunu da söyleyelim, bu konu bir an önce kapanmalı yorumunu yaptı. Donfried ise yaptığı konuşmada Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmasının ittifakı daha da güçlendireceğini kaydederken Türkiye'nin dile getirdiği endişelere de değindi. Türkiye'nin terör konusundaki meşru endişelerini tanıyoruz. Çünkü Türkiye bizim müttefikimiz, dostumuz diyen Donfried, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in de bu konuda Ankara, Helsinki ve Stockholm'le görüşme sözü verdiğine dikkat çekti. Donfried, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğinin tüm ülkelerin oyuyla sağlanacağına işaret ederek, tabii ki Amerika'da Türkiye gibi teröre desteği bitirmek istiyor. Bu konuya ciddiye alıyoruz. Benim anladığım kadarıyla bu üç ülke arasındaki görüşmeler iyi gidiyor ifadelerini kullandı.